Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta skinimi nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Söylemiştim zaten. Hazırsanız hemen başlayalım. Şu kamerayı bir düzelteyim. Hemen geçelim. Öncelikle tarayıcınız T-Launcher'dan göstereceğim bir kere. Tarayıcınızı açıyorsunuz. Chrome'a ya da Google Chrome ya da farklı bir tarayıcı. Buraya Nova Skin yazıyorsunuz. Nova Skin. Böyle bir site karşılıyor sizi. Bu siteye tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Diyelim ben futbolcu da seçebiliyorum. Ben futbolcu yapmıştım en son karakterimi. Ronaldo yazdım. Ronaldo'nun Real Madrid'deki mavi abi. Geliyorsunuz buraya, SV tıklıyorsunuz. Buraya yazacağınız şey fark etmez. Ben buraya Siraç yazacağım. Alta da yazmanıza gerek yok zaten. Buraya geliyorsunuz, önünüze böyle bir şey çıkıyor. Bunu böyle yapıyorsunuz. Download diyorsunuz. Sonra yeni bir sekme açıp T-Launcher yazıyorsunuz buraya. T-Launcher sitesine girip T-Launcher'daki oyundaki adınızı ve şifrenizi buraya giriyorsunuz e-posta ile beraber. Skin'i buraya yüklüyorsunuz. Benimki yüklü, görmüş olduğunuz üzere ben yüklemeyeceğim o yüzden. Şimdi giriyoruz T-Launcher'a. Buradan sürümümü değiştireyim hemen. Normal sürümü alayım. Oyuna gir dedim. Ben daha önce yapmıştım ama karakterim çıkmayabilir. Girmesini bekliyoruz. Çek.
Ama izin vermiyor. Ne yapacağım? Alabilir miyim? Abi.
Ne? Al. Açıldı mı T-Launch?
Sana yapayım mı?
Miraç susar mısın ya? Açıldı arkadaşlar Minecraft. Bekliyoruz. Büyüteyim şunu şöyle.
Giriyor hala. Evet arkadaşlar, Minecraft açılacak. Açıldı. Giriyorsunuz, herhangi bir dünyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Yeni dünyada oluşturabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Burada karakterim böyle gözüküyor. İnşallah Minecraft'ta da öyle çıkar. Bakayım. Öyle çıkmadı. Neyse, bir hata oldu galiba. Bir sandığa eşyalarımı boşaltacağım. Bir dakika, eşyalarımı boşalt. Biraz sen sunucunu açsana, Minecraft sunucunu.
Niye?
Öyle.
Ben video çektim.
Tam çek çekme diyen yok.
Bu ne?
Yeni bir dünya oluşturalım. Olmadı niyeyse arkadaşlar.
Abi bu ne? Ne bileyim ben.
Miraç bilmiyorum.
Ama abi bilmiyorum arkadaşlar.
Miraç sus. Ben bir girip burada deneyelim. Aziz Allah. Açılıyor oyun. İnşallah burada olur. Bu da olmadı. Bir sıkıntı var. Tekrar yükleyeceğim. Ne oldu diyeceğim.
Süpermarket.
Tamam oldu, çek elini. Sensin o Miraç.
Mesela.
Gir lan hadi lan oradan. Sensin o. Sensin o. Benimkinde gene hata verdi arkadaşlar. Siz öyle yapabilirsiniz ama. Birazdan gene yarın gene video gelecek. O videoda zaten Ronaldo karakterini görürsünüz arkadaşlar bende. Görüşmek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.